Anlaşmışlar mı? Bir şey olmuş bizim
Acı haber Bartın'ın Amasra ilçesinden geldi. Türkiye Taşkömürü Kurumu Amasra Müessesesi'nde saat on sekiz on beş sıralarında grizu patlaması meydana geldi. Patlama sonrası yüz on işçinin çalıştığı yerin eksi üç yüz ila eksi üç yüz elli kotunda bulunan işçileri kurtarmak için UMKE, AFAD, itfaiye, sağlık, jandarma, polis, kısacası tüm ekipler seferber oldu. Ekipler maden ocağında meydana gelen patlamada bulunanları kurtarmak için çalışmalarını sürdürürken çıkarılan yaralılar hastanelere sevk edildi.
Ama e, bir gerçek var ki şu an itibariyle.
Patlamayla birlikte yer altında meydana gelen gaz kütlesi havalandırma boşluklarından tahliye edildi. Aileler ve maden işçileri de yerin altından iyi haberler almak için arama kurtarma çalışmaları esnasında gözyaşları içerisinde bekledi. Saatler ilerledikçe acı haberler de ardı ardına geldi. Grizu patlamasında toplam kırk bir maden işçisi şehit oldu. on bir işçi yaralandı. Hastanelerde tedavileri devam ediyor. elli sekiz işçi de kurtarıldı. Maden ocağı patlaması sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı üzerine bölgeye Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu intikal etti. Patlamadan iki dakikayla kurtulan on dört yıllık maden işçisi Aydın Kalaycı, dehşet anlarını gazetecilere anlattı.
İlk çıkanlardan ben, ilk çıkanlardan.
Şey, ilk çıkanlardansınız, arkadaşlarınızı çıkardınız. Siz patlamadan son anda kurtulanlardansınız.
Son, son anda kurtuldum ben yani son iki dakikayla.
Son iki dakikayla. Neler söyleyeceksiniz? O anlarda neler yaşadınız?
Ben çok üzgünüm. Arkadaşlarımız vefat ettiler, şehit oldular. Allah kanını rahmet eylesin. İki dakikayla, iki dakikayla diyeyim.
Yani o sırada dışarıya mı yönlenmiştiniz yoksa?
Ha, yani, yani iki dakika derken de ocak, ocaktaydım yani o, olay mahallindeyim ama yani bir dakikayla da olabilir, beş adımla da olabilir. Ya bu ocakta şeyler çok değişik yani. Beş adım geride şey de olabilir, e, metan da olabilir. Beş adım önünüzde karbondioksit de olabilir. Ama dünya karardı yani. Dünya kapkara karardı.
Peki siz tekrar girdiniz o madene hemen.
Tabii tabii tekrar girdim. Tekrar girdim. Üç, e, ondan sonra iki dava, iki dava girdim.
Korkmadınız mı?
En sonunda saat beşte girdim. Tekrar arkadaşlar almak için girdik. Onlar da aldık sağ salim. Ocakta arkada Allah'a şükür kimsemiz kalmadı. Şehitlerimiz var. Canımız sağ olsun. Eksi üç kodunda biz e, on dört kişi falandık. on dört kişi falandık. E, onlardan yani orada tek ben çıkabildim. üç yüzden tek ben çıkabildim.
on dört yıllık maden işçisi Celal Kara da patlama sonrası galerilere girdiklerinde arkadaşlarıyla karşılaştıklarını anlattı.
Zaten biliyorsun biz yeri altta, kelle koltukta.
O yüzden yapacak bir şeyimiz yok.
Peki böyle bir şey olabileceğini öngörüyor muydunuz?
Hayır, bu görmedik, bu nasıl olduğunu şu anda kimse bil-, bilmiyor yani. Biz de bilmiyoruz yani. Biz zaten on dört sene beri burada çalışıyoruz. Herhangi böyle bir şeye hiç karşılaşmadık. Oraya tabii çalışma galerilerine gittiğimizde arkadaşlarımızı gördük. Çok kötü bir duygu. İki kişi oradan alıyoruz, bir kişi oradan alıyoruz, dört kişi oradan. Torbaları koyuyoruz, indiriyoruz aşağı. Ya çok kötü bir duygu.
Peki ne zaman çıktınız e, aşağıdan ve şu anki durum ne orada?
Daha yeni çıktık. En son on üç on dört kişi ne kalmıştı işte. Saat gece ikide tekrar indik biz. Onları kurtardık. Şu anda ocakta kimse kalmadı.